Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Brawl Stars'ta harita yapacağız. Şey, yeni bir harita yapacağız arkadaşlar. Yeni bir haritamızı yapmaya başlayalım. Öncelikle kaldır diyelim, bunları bir kaldıracağız öncelikle. Öncelikle her şeyi kaldırıp bir ayarlama yapalım. Her şeyi kaldıralım. Her şeyi, her şeyi. Şunları da kaldır. Ee, elbet bloklarımızı dizmeden başlayalım. Şunları yanlış yaptık. Ve e, buradan bir dakika ya, yapamıyorum bazenleri. Bu arada like atmayı unutmayın ya. Valla yanlış yere koyduk. Şuraya da kırmızı şey çıkıyor ya. Of ya. Oho ya. Buraya kırmızı şey çıkıyor ya. Şimdi, şimdi bir dakika ya. Yani şuradan böyle buraya koyamıyoruz değil mi? Aha, koyamıyoruz. Belli zaten, belli. Yani böyle yapalım. Öbür kareyi farklı dizeceğim abi. Aynı boyutta olacaklar ama farklı yapacağım şekillerini. Şekilleri farklı olacak ama aynı boyutta, hile yapmayacağım. E, e, evet, bu video kısa olabilir abi. Bu video kısa olabilir beyler. Ama aslında harita yapacağım ya. Uzun sürer belki. Dur bir dakika. Hile yapmadan hatta ben şöyle bir şey yapacağım bu karşı kaleye. Karşı kaleye de bunlardan koyacağım ben. Evet, bak böyle çok güzel oldu karşı kale. Ha, karşı kale böyle çok güzel. Şunu da kal şunu da kaldıralım buradan. Evet, çok güzel oldu. Ee, şöyle. Şöyle bunu da buradan uzattık mı olacaktır. Oldu ya bence. Oldu oldu, evet abi oldu. Şimdi burasında bir tane şey koyduk mu olacaktır abi. Şimdilik güzel böyle çalılıklar da dolduralım. O güzel olsun. Böyle çalılıklarla dolduralım, güzel olsun. Evet, oradan şey yapacağız. Evet, bu haritayı düzgün, bu haritayı yaparken benim kazanmam lazım çünkü öyle haritayı yaptım ya arkadaşlar. Yani benim şey olmam lazım. Dur bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. dört, beş. Şuradan da bunu yaptık. Evet, şuradan şunları sil abi. Şunları da sileceğim ben. Evet, şimdilik normal boyutuyla yapalım. Bunu normal boyutuyla yaptık. Çok güzel olmadı.
Ya beğendiyseniz like atın ya. Beğendiyseniz like atın. Şöyle kaktüslerimizi koyalım. Güzel olsun. Böyle kaktüsle böyle şekillendireyim. Şuraya da böyle şeyler koyayım. Aa, Allah, bu buraya olmamış. O zaman buraya koyayım. Evet. Şuradan şuraya koyacağım. Evet. Şuradan da biraz daha koyacağım ya. Böyle olur mu? Evet oldu. Evet. Şimdilik şimdilik buradan evet. Çalılık nerede? Çalılık. Aa, burada bir tane blok unutmuşum. Burada bir tane blok unutmuşum. Onu da koyayım. Evet. Şuradan bunları dizelim. Yalnız çok güzel olmadı mı ya? Beğendiyseniz like atın ya. Beğendiyseniz like atın, gördüğünüz gibi. Güzel olmuşsa like atın arkadaşlar. Yorumlarınızı kalpleyeceğim. Ve hemen like atacağım arkadaşlar. Yorumlarınızı kalpleyeceğim ve art arkasından yorumlarınıza kalp atacağım. Yani yorumlarınıza kalp atacağım ve anından yorumunuza like atacağım arkadaşlar. Burayı ben yanlış yapmışım. Dur. Böyle yapsak düzeltiriz. Evet. Yamuk oldu çünkü. Evet. Şuradan böyle de yapalım abi. Şimdi burada nasıl yapmış? Ben de onun gibi yapacağım. Çalılıklar çok olmuş arkadaşlar. Çalılıklar çok olmuş. Bizim başlangıcımız burada olmasın ya. Çok kötü oldu. Beğenirseniz yorumlara yazın. Ben de sizin yorumlarınızı şey yapacağım. Buraya hem şeylerini koyalım hem de bunları koyalım. Böyle olacak. Bizim başlangıcımız da şöyle olsun. Evet, güzel oldu. Evet, bunu burada kabul etmiyormuş. O yüzden bunu kırayım. Evet, çok güzel oldu ya. Yalnız çok güzel olmuş. Ama her yer çalılıklarla dolu. Olsa da yine de çalılıkları buraya koyayım. Çalılıkların arkasında gizlenebiliriz ama aslında onlar da gizleniyor ama biz yine de boş ver koyalım. Böyle. Bir videoda kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. yedinci dakikada bitiririm bence. yedinci dakikada bitiririm. Daha var sizin için.
Sizin için hatta zaman yeterse yedinci dakikada şey yapacağım. Ha, hatta şimdilik buradan evet yaptık be. Çok güzel oldu be. Şu oralarını da buradan şey yapsak dümdüz oluyor. Evet, çünkü her yer çalılıklı ya. O yüzden şuralarını silelim. Evet, evet. Evet, bu arada Minecraft videosu hiç gelmiyor. Yorumlara yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki abim hiç Minecraft çekmiyorsun. Sadece Brawl Stars, Mini World falan filan var. Böyle diyorlar bazı kişiler. Ama çünkü hani Minecraft'la Mini World telefonda artık çok kasıyor yani, artık bozulmuş yani, oynanmıyor. O yüzden maalesef artık Mini World videosu hiçbir zaman çekemeyeceğim. E, İmdelik harita güzel olmadı mı ya? Bence çok güzel oldu. Şimdi şimdilik başlangıcımız burası ve evimiz de şey olacak. Dur bir dakika. Bunu buradan kaldır. Evet. Şunu buradan koy. Böyle oldu. Şimdilik bunu kaldıralım abi. Şunu da buraya koyduk. Evet, evet oldu böyle. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.